Eski Ramazanlar dostluk ayıydı, bereketli, paylaşımdı. İftarlarda iftar somunlarının bile kokusu bir buram buram farklı kokardı. Pide ekmeklerinin.
Evet.
Ee, ilk Ramazan akşamlarında hatırladığım kadar şey vardı eskiden böyle aile birlik beraberlik içerisinde işte keşkek aşıdır, yöresel yemeğidir, bir e, menü hazırlanırdı ve o yemeği yerdik.
Evet.
Şimdiki Ramazanlarda maalesef pandeminin de etkisiyle ne çarşılarda ya da teravihten sonra sokaklara çıkabiliyoruz. Bırakın ki kaldık camideyiz. Bugün Kilis'in en büyük camisi ve en tarihi camisi Ulu Cami'deyiz. Ve Ulu Cami'de bile teravih namazları maalesef ki alınan kararlarla yasak olduğu için eski Ramazanların tadı yoktur. Nerede o hoş sedalar, değil mi?